Baştan alalım ya.
Vallahi bizi çekti. Can. Merhaba. Efe'yi de çek.
Evet Efe.
Çekiyor. İndirme tam.
İndirme indirme şimdi.
Oğlum sen yapmıyorsun.
Tamam. Sen konsola alışmadın. Onu aslında
Otomatik alış.
Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz video kaydı Hubsan X-58 drone'a aittir. Bu drone'un biliyorsunuz videosunu çekmiştim. Tanıtım videosunu. Yani kısa bir olarak çekmiştim size. Şu anda arkadaşlar görüyorsunuz bayağı yani şu anda uçuruyorum. Kamera kalitesi bayağı iyi geldi bana. Yani bilmiyorum size nasıl ama tabii bir şey kalitesi beklememek lazım. Bunlar sonuçta amatör dronlar. Oyuncak statüsüne girerler. Yani sonuçta bir DJI Mavic Air ya da DJI'nin bir drone'un şeyini beklememek gerek ama bence fiyatına göre ben kamera kalitesini beğendim. Siz ne diyorsunuz? Bence güzel. Yani öyle abi işte tost makinesiyle falan filan işte çekiyorsun mekiyorsun gibi şey değil, bayağı bildiğiniz kamera kalitesini ben beğendim şahsen. Siz ne diyorsunuz bu gerçi? Bakın bizi bayağı net çekmiş. Yani kamera kalitesi kötü olsa da. Bu arada burada da şarjı bitiyor. Birazdan şimdi göreceksiniz. Ya bakın burada şarjı bitti. Yani bayağı bana iyi geldi, öyle söyleyeyim. Kamera kalitesi yani bayağı iyi bir drone, söyleyeyim.